Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem kümenak bağlamasıdır. Ev içindeki uğursuzluğu, huzursuzluğu ortadan kaldıran bir bağlamadır. Bu işlem altmış bir ayetle yazılır, kümemakla devam eder. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne adınızı yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı bilgisayar aracılığıyla ekran görüntüsü alıp çıkartıyorsunuz ve evinizde yüksek bir yerde saklıyorsunuz. yirmi beş gün içinde eviniz içindeki olumsuzlukların hepsi ortadan kalkacaktır. Allah'a emanet olun. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz WhatsApp üzerinden bana ulaşabilirsiniz.
Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem sevmediğiniz birini uzaklaştırmak için yapılan bir işlemdir. Eğer ki yanınızda olmasını istemiyorsanız bu kişinin uzaklaştırmak için bu işlemi yaptığımızda yirmi yirmi beş günlük bir süreçte bu kişi sizden uzaklaşacaktır. Sadece uzaklaşmasını istediğiniz kişinin adını, doğum tarihini ve anne ismini nokta koyduğum yerlere yazın ve bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayardan çıktısını alın. Dediğim gibi yirmi günlük süreçte etkisini göreceksinizdir. Ayrıntılı bir işlem yapmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.